Herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız Makine Olmak. Yoksa beynimize çip mi takacaklar diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu kitabı okuduğunuzda keşke çip takmakla yetinselerdi diyeceksiniz. Çünkü kitapta çok daha uçuk kaçık şeylerden bahsediliyor. Bunlara geçmeden önce de biraz modern tıptan bahsetmemiz lazım. Çünkü modern tıp her geçen gün gelişiyor. Ve bu gelişmesiyle birlikte de dünyadaki ortalama ömür süresi uzuyor. Yani geçen yıllarda 60 ise 70'e yükseliyor, 70 ise 80'e yükseliyor. Ama insanlık için çok büyük şeyler vaat ediyor. Ben bunları okuduğumda ya da gördüğümde çok da heyecanlanmıyorum ama siz de büyük bir ihtimalle bu konuda çok büyük bir heyecan yaşamıyorsunuzdur. Çünkü modern tıp insanı genelde ya yatakta ya yoğun bakımda yaşatıyor. Bunlar olmasa bile hasta haliyle birlikte süren bir yaşamdan bahsediyoruz. Böyle olunca da çoğumuz bu şekilde olan bir uzun hayata çok da merak salmıyor, çok da böyle heveslenmiyor. Ama bu kitabı okuduğumuzda, bu kitapta geçen insanlara baktığımızda onlar için bu çok büyük bir hayal. Neden bu şekilde büyük hayaller kuruyorlar? Yani yatalak yaşama koşullarına mı gidiyor diyebilirsiniz. Aslında böyle bir durum yok. Onların düşüncesi şu: 2050 yılına kadar insanlık bir şekilde ölümsüzlüğü bulacak şeklinde düşünüyorlar ve biz eğer bu zamana kadar yaşarsak o hayata adım atabileceğiz. Yaşayamazsak ucundan kaçırmış olacağız diye de büyük bir tedirginlikleri var. Tabii bu kitapta geçen insanlar benim gibi genç insanlar değil. Otomatikmen 40, 50, 60 yaşına gelmiş insanlar olunca bunların hızlı bir şekilde tıbbın gelişmesine ihtiyaçları var. Çünkü her an ölümü kendilerine yakın hissediyorlar. Tıbbın bunları bir şekilde 2050 yılına kadar yaşatması gerekiyor. 2050 yılına kadar bizi tıp yaşatırsa ondan sonra zaten bu bedenlerimize ihtiyacımız kalmayacak. Tamamen makinelerden oluşan bir bedene sahip olacağız ve sonsuza kadar yaşayabileceğiz diye de bir algıları var. Peki bu makineleşme süreci nasıl olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. O da örneklendirecek olursak mesela kolu kopmuş ya da bacağı kopmuş ya da bunlara hiç sahip olmamış insanların protezlerinden düşünebilirsiniz. Tabii ki bu protezler günümüzde bir bacağın ya da kolun tamamen işlevini yerine getiremiyor. Ama bu kitaptaki insanların gelecekten beklentisi çok büyük ve kısa sürede insanların bu koldan ya da bu bacaklardan daha işlevsel, daha öneme sahip cihazlar oluşturacaklarını, hasta olmayan, tamamen sağlam bir kola sahip olan bir insanın dahi bu kolunu kestirip o cihazlardan taktırmak isteyeceğinden falan bahsediyorlar. Tabii olay bu kolla bacakla da bitmiyor. Aynı şekilde iç organların da yapaylarının yapılacağı, iç organların çürüdükçe ya da işlevini kaybettikçe de diyebiliriz. Bundan da öte iç organlardan daha iyi çalışacak makineler üretip bunların yerine bu makineleri kullanacağından falan bahsediyor. Tabii kafadan aşağıya düşündüğümüzde bütün bunlar biraz bize düşünülebilir, olabilir şeyler gibi gelse de bunların iddiası daha da ileriye gidiyor ve beyne kadar çıkıyorlar. Ve beyin dediğimizde de şimdiki düşündüğümüz gibi işte içine bir tane çip takacaklar ve insanların beynini yönlendirecekler gibi bir şeyden de bahsetmiyorlar. Bunun yerine daha uçuk kaçık olan Tekrardan baştan yapay bir beyin yapmaktan, böyle bir makine üretmekten bahsediyorlar. Peki böyle bir makine üretince ne elde edecekler derseniz, orada da şöyle bir açıklamaya giriyorlar. İnsanın mevcut beynindeki tüm verileri bir şekilde o makineye aktarmanın yolunu bulursak bu şekilde insanı artık mevcut biyolojik beyninden de kurtulmuş olacağız. Artık beyin olarak o makineyi kullanmaya başlayacak diyorlar. Tabii böyle bir durumdan bahsettiğimizde aklımıza hemen yapay zekalar geliyor. Çünkü eğer insanın beyni tamamen bir makineye aktarılabilecek olursa bir yapay zeka komple bir insan düşüncesine ulaşabilir şeklinde de düşünüyoruz. Böyle olunca da yapay zekalar bir makineye bağlı olduğundan şöyle bir iddia ortaya çıkıyor. O da devasa bir bina düşünün ve bu binanın tamamen veri işleme makinesi olduğunu düşünün. Eğer bir yapay zeka böyle bir bina büyüklüğünde bir veri işleme merkeziyle düşünebiliyorsa bir insandan yüzlerce binlerce kat daha hızlı düşünceye sahip olacak demektir. Ve insanın da tüm düşünce yeteneklerine sahip olunca otomatikmen bir insanın 1-2 yılda ya da 10 yılda çözeceği bir mevzuyu bu makineler, bu yapay zekalar 1-2 dakikada ya da 1-2 günde çözebilir hale gelecekler. Otomatikmen insan dünyanın en gelişmiş varlığı olmaktan çıkacak. Bu yapay zeka dediğimiz yeni robotlar, yeni teknolojiler insandan üstte bir yaşam formuna ulaşmış olacaklar. Tabii böyle bir döngüde bu yapay zekalar insanı yok etme dürtüsüyle yok edecekler denmiyor. Bunun yerine bu yapay zekalar artık insanı gereksiz bir canlı olarak görüp insanlık ırkını komple yok edecek tarzında da bir düşünceye sahipler. Bu görüşün dışında bir görüş daha var. O da tam baştan beri anlatıyoruz ya, işte insanın kolu makinelaşacak, iç organları makinelaşacak, beyni makinelaşacak falan. İnsan zaten artık biyolojik hiçbir şeye sahip olmayan bir varlık haline gelmiş oluyor. Otomatikmen bir yapay zeka robotuyla hiçbir farkı kalmıyor. İnsan bu şekilde robotlaşmış oluyor. Bir robot dediğimiz yapay zekada insandan aldığı bu direkt beyin verisiyle insanlaşmış oluyor. Otomatikmen ikisi arasında hiçbir fark kalmamış oluyor ve buna da tekilleşme diye bir kavram bulmuşlar. Bundan bahsediyorlar. Tabii kitabın yazarı biraz edebiyatçı olması, biraz gazeteci olmasından dolayı bu olayı tam da anlatamıyor bize ama daha başka kaynaklardan da değerlendirirsek mesela dünyada şu an Bitcoin dediğimiz ya da sanal para dediğimiz bir sistem var. Bu sistemi düşündüğümüzde nasıl bir olay var? Tüm bilgisayarlar, yani Amerika'daki, İngiltere'deki, Çin'deki, şuradaki, buradaki tüm bilgisayarlar ortak bir veri havuzuna veri çözümleyip aktarıyorlar. Ve oradaki veriyle hepsi hareket ediyor. İşte bu yapay zeka ve insanların hepsinin beyni bu şekilde çalışacak diye bir öngörüleri var. Yani Amerika'daki, İngiltere'deki, Türkiye'deki, Çin'deki insanların hepsi günlük hayatında yaşadıkları verileri toplayacaklar ve dünyanın merkezinde Sanal bir havuzda bu veriler işlenecek ve herkes birbirinin tecrübesi sonucunda edindiği bilgi birikimiyle bir yaşam sürecek. Otomatikmen insan yaşamı birbirinden ayrışmamış oluyor ve birey kavramı kalmıyor. Çünkü sen herkesin tecrübesine sahipsen herkes de senin tecrübene sahip ve hiçbirinizin birbirinizden bir farkı kalmıyor. İşte bu noktada baktığımızda dünya sadece makineler arasında bilgi işlenen, veri işlenen ve çözümlenen bir yer haline geliyor. Yani insan yaşamından bahsedemiyoruz. Böyle olunca da olaya başladığımız noktaya tekrar dönmemiz gerekiyor. Çünkü başlangıçtaki fikir neydi? İnsanın artık ölümsüzleşmesi, ölümün yok edilmesiydi. Ama son noktaya geldiğimizde neyle karşılaşıyoruz? Bir yapay zekanın ya da farklı bir robotun insan ırkını ya da insan türünü komple yok etmesinden bahsediyoruz. Bu olmasa bile insanca bir yaşamın artık olmayacağından, insanın artık bir veri akışından, bilgi akışından ibaret olmasından bahsediyoruz ki bu da zaten bir yaşam denecek bir durum değil. Yani her halükarda bir insanı yaşatmak üzerine tasarladığımız teknoloji ya da bilimin son noktasında insanlığın tamamının yok olması gibi bir noktaya geldiğini görüyoruz. Peki bu görüşü savunanlar bu tutarsızlığa rağmen neyini savunuyorlar diye düşünüyoruz bu noktadan sonra. Ve orada benim en çok dikkatimi çeken nokta şu. Bunlar bu görüşle birlikte aslında dinlere karşı bir saldırıya geçiyorlar. Çünkü her dinin ortak bir görüşü vardır. Bu dünyadaki yaşam sona erecek ve bir ahiret yaşamı başlayacak. Bunların görüşü ise ne? Ahiret yaşamı yok. Bu dünyadaki yaşamı ölümsüz kılmak. Yani bunlar iddiasını kanıtlamasına gerek yok. Bu iddiayı bir insana kabul dahi ettirdiklerinde zaten ortadan din kavramını kaldırmış oluyorlar. Dindar bireylerin bir kısmı da bu çalışmaları tamamen karalama çalışması içerisindeler. Ama çoğunluğuna baktığımızda gerçekten olay hakkında hiçbir bilgiye sahip değiller. Yani makine nasıl işler, teknoloji nasıl bir şeydir, bilim nasıl bir şeydir, bir ilaç nasıl üretilir falan hiçbir bilgiye sahip olmadan önlerine gelen ne varsa böyle cahilce bir karalamaya giriyorlar. Hatta çok garip iddiaları falan var. Böyle benim en son dikkatimi çeken ne diyorlardı? İşte şey vardı. Biz insanların ürettiği, yani yapay olarak üretilen her şeye karşıyız. Bunlar işte insanlık için hayırlı değildir. İnsanın doğada bulduğuyla yaşaması gerekir tarzı böyle garip grup bir düşünceye sahipler. Yani benim aklıma doğada bulduğuyla direkt yaşayan canlı olarak direkt hayvanlar geliyor. Onların yaşantısında böyle bir şey var. Ama insanın yaşantısı böyle bir şey değil. Zaten Allah dünyaya insanı halife olarak gönderdiği için insana dünya üzerinde bir şeylerin şeklini değiştirme, bir şeylerin yönünü değiştirme, yeni bir yön verme, baştan sona yeni bir şeyler oluşturma gibi yetenekler ve yetkiler vermiş. İnsanı insan yapan da zaten budur. Yani burada çalışma yapan bilim adamları ya da ortaya ürettikleri şeylere baktığımızda zaten ortada bir yaratma eylemi yok. Oluşturma eylemi var. Yani yaratılmış olan farklı maddelerden yeni bir şey ortaya çıkartmak var.
Bunu yaratmak gibi görüp sanki böyle bunlar bir şeyler ürettikçe, bir şeyleri başardıkça ve bunlar çok güzel işe yarayınca Allah'tan başka birileri bir şey yaratmış da bu Allah'ın yarattığından daha üstün bir şey olmuş gibi triplere girmenin bir anlamı yok. Allah zaten dünyaya böyle bir kanun koymuş, bu şekilde işleyen bir sistem yaratmış bize. O yüzden böyle değişik triplere girip hiçbir bilgimiz olmadan cahilce yorumlar yapıp saldırmamıza gerek yok. Zaten demin de bahsettiğim gibi bu olayların ilk baştaki ölümsüzlük düşüncesi o nokta zaten dine aykırı noktamız. Ama son noktayla baş noktaya baktığımızda zaten böyle bir tablo ortada yok. Baştan sona tutarsız bir tablo var. Kitabımızda da gördüğümüz gibi bu çalışmaları Sağlık Bakanlığı finanse etmiyor. Hangi bakanlık finanse ediyor derseniz Savunma Bakanlığı finanse ediyor. Yani bu çalışmaların nihai amacının ölümsüzlük getirmekten ziyade bir devlet savaşırken nasıl daha etkili bir savaş yaparım dürtüsüyle bu çalışmaları destekliyor ve buradan ara ürün olarak çıkan teknolojilerle savaş yapıyor zaten. Amaç sadece karşı taraftan maksimum zararı oluşturmak, kendi tarafında ise minimum zararı nasıl oluşturabileceğine bakmak. Bu açıdan da değerlendirdiğimizde bu teknolojiler insanı yaşatmak üzerine değil aslında biraz da öldürmek üzerine kurulmuş teknolojiler. Yine ayrı bir tutarsızlık da burada karşımıza çıkıyor. Biz bu çalışmaları lanetlemeye devam ettikçe de güçsüz toplumlar haline geleceğiz ve doğal olarak da bizden daha güçlü, daha gelişmiş topluluklar tarafından sinek gibi ezilip geçileceğiz. Yani bu tabloyu da kimse istemez. Adam akıllı oturup bu çalışmalara dahil olmamız gerekiyor. Yani bunlara dahil olmak illaki ölümsüzlük peşinde koşacağız anlamına gelmiyor. Mesela biyoloji ilminin bu kadar gelişmesini ele alacak olursak nerede başlıyor diye geçmişe gidiyoruz ve evrim tartışmalarının başladığı noktada buluyoruz. Yani evrim tartışmaları başlıyor. Birileri evrim üzerinden Allah'ı yok saymaya kalkıyor. Yaratılış inancını yok saymaya kalkıyor. Ama buna karşılık birileri de buradaki yaptığı çalışmalarla yaratılışı kanıtlamaya çalışıyor. Doğal olarak bu iki kutup tartışmalarına bilimsel çalışmaları ekleye ekleye bugünkü modern biyoloji dediğimiz çok gelişmiş bu ilmi ortaya çıkartıyorlar. Bu açıdan da baktığımızda hangi tartışmaya bakacak olursak olalım, böyle uzun süreli gelişmeye açık tartışmalara baktığımızda hep din merkezli tartışma halinde devam ettiğini görüyoruz. Genelde kutupların iki tarafını dini unsurlar doldurur. Bu açıdan da değerlendirdiğimizde zaten dinin vazgeçilmezliğinin en büyük kanıtı da bu oluyor. Diğer bir açıdan da olaya baktığımızda yazar kitap boyunca ara ara şu tarz bir vurgu yapıyor. O da bu görüşü savunanların genel olarak bir dini İnanca sahipmiş gibi bu görüşü savunduklarını ve aktardıklarından bahsediyor. Hatta daha uç bir örnek var. Mesela bir tane bu işin başları dediğimiz en popüler isimlerinden birinin yaptığı bir çalışma var. O da mevcut zenginlerden para karşılığında öldüklerinde bedenlerini alıyor, bir merkeze taşıyor ve o merkezde bedenle kafasının arasını kesiyor, boyun bölgesinden alıyor. Ve o kafalarını belli özel kutularda saklıyor ve onlara şunu vaat ediyor. İleride teknoloji çok geliştiğinde insanların beyni makinelere aktarılma yöntemi bulunursa sizin beyninizi de, bu ölmüş beyninizi bir makineye aktarıp sizi tekrar yaşama döndürmek gibi böyle bir hayal falan satıyor aslında. Ama burada ilginç olan bu hayali satması değil. Bu propagandayı yapan kişinin yaşam çok güzel, yaşamı dolu dolu yaşamalıyız ve bu hayat bizim için çok kısa tarzı görüşlere sahip olarak bu propagandayı yaparken kendisinin bir mezarlık bekçisi gibi hayatını o kafa taslarının içerisinde yaşıyor olması işte işin esas ironik tarafı, saçma tarafı, tutarsız tarafı oluyor. Ve yazar da mesela bu noktaya değiniyor ya, bu kadar hayat doluysan hayatını böyle dar bir alanda niye tamamlıyorsun? Ki diğer şeylerin hepsi bir hayal. Burada gerçek bir hayatın var ve bunu dahi yaşamıyorken daha neyi savunabilirsin ki bana şeklinde bir yorumu var. Diğer bir açıdan baktığımızda da yazar bu işin siyasetini yapan, böyle bir kendine bir araç yapıp bu araçla tüm Amerika'yı gezip bir siyasi parti kuran birinden bahsediyor. Onunla birlikte geçirdiği günlerden bahsediyor ve aracının oldukça güvensiz olduğundan ve her an kaza yapma ihtimali ya da bozulma ihtimali olan bir araçla seyahat ettiklerinden bahsediyor. Bütün bunlara rağmen en basit emniyet kemeri önlemini dahi üşendiklerinden takmadıklarından bahsediyor ve şu yorumu yapıyor. Ölümsüzlüğe bu kadar meraklı olduğunu iddia eden insanların şu anki hayatlarını bu kadar riskli bir şekilde yaşamaları da bana çok tutarsız geldi diyor. Tüm bu açılardan bakacak olursak bunların yaptıkları da aslında şu karşılaştığımız sahtekar, şarlatan, cinci hoca tayfası var ya, onlardan çok da farklı bir şey yokmuş gibi geliyor. Bunu da bu şekilde düşündüğümüzde insanoğlu ne kadar gelişirse gelişsin, nasıl bir hayat yaşarsa yaşasın, dünya nereye giderse gitsin, aynı insan aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. O yüzden de insanı çok da abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda da diğer kitaplarımızda görüşmek üzere.